Merhaba arkadaşlar. Cft uygulamasını daha önce tanıtmıştım. Tekrar video çekmemin sebebi para kanıtını göstereceğim sizlere. Alt kısımda My bölümüne basıyoruz. Şu orta kısımda Withdraw bölümüne basıyoruz. Sağ üst köşede şurası, imleç biraz ağır hareket edebiliyor. Detaylı bölümüne basıyoruz. 6 USDT çektim ve para hesabıma yattı. Yaklaşık bir yarım saat içinde hesabıma yattı. Sonra tekrar tahminlerde bulundum ve şu anda gördüğünüz gibi 8.49 sentim tekrar birikmiş oldu. Para çekeceğimiz zaman da şöyle anlatayım. Şu orta withdraw bölümüne bastığımızda şu wallet adres bölümünde TRC20 cüzdan adresimizi yazıyoruz. Hemen alt kısmına çekeceğimiz miktarı yazıyoruz. En alt kısma da para çekme şifremizi yazdıktan sonra bu Go to Withdraw bölümü mavi kısma bastığımızda para otomatikmen sıraya giriyor ve yoğunluğa göre hesabımıza paramız gelmiş oluyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Uygulama İngilizce, Türkçe çevirdiğimiz zaman donmalar olabiliyor. Şifremizi yazdığımız halde yazmamışız gibi gösterebiliyor. Bu yüzden size tavsiyem arkadaşlar, İngilizceyken işlemlerinizi yapıp ondan sonra Türkçe çevirip inceleyip bakabilirsiniz. Bunu da söyleme gereği duydum. Çünkü bu sıkıntıyı yaşayan bayağı bir insan olmuş. Ve bunu da belirtmek isterim. Ayrıyetten kazançlarım hani şu şekilde ufaktan kazanıyorum, devam ediyorum. Fırsat buldukça tabii. Referanslardan kazanmadım hiçbir şekilde. Kendi tahminlerimde ve yöneticinin söylemiş olduğu tahminleri uygulayaraktan kazanıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda şu kısımda hani referanslardan herhangi bir şey kazanmadım ve çekmedim de zaten. Yani görebilirsiniz zaten bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.